Selamünaleyküm. Ranked'da Paris'te bir gün geçiriyoruz yalandan ama bir gün dedim de bir maç geçireceğiz o kadar yani. Bir gün muhabbeti o. Anladın? Yani YouTube kurgu. Bu video kurgu.
Vay orospu.
Neyse ben hemen maça geçiyorum. Yücelik iki yüz, Yücelik'te rank atıyoruz. Maçta görüşürüz ya. Ben Insta'da takılacağım biraz. Oğlum sen erkeksin, botlarını giysene giymesene yapmayın ya. Şu kadar erkeklerin prenses halleri var. Bak karşıma manita şey çıktı. Prenses olmayın şu kadar ya erkekler lütfen. Tamam biz de bazı şeyleri hak ediyoruz. Doğrudur, ben de erkeğim. Ama ilgi de oydu buydu biz de hak ediyoruz.
Hello, C.
Tamam doğru. Bize de ilgi verilmeli. Cartı curtu. Ama erkeğiz ya. Bu kadar da yok manita seni sırtına alsın da karşıdan karşıya. Lütfen ya. Bu kadar da prenseslik olmaz. Şunu da unutmayın chatim. Kralı kral yapan tacı değildir. Yanındaki kraliçesidir. Hadi eyvallah. He pardon, maç başladı da ben yine Insta'da takılıyordum. Prenses olmayın arkadaşlar. Ya da olan olsun bana ne a**ım.
Let's go mid.
Olun am. Siz bilirsiniz. Ne yapıyorsanız yapın ya.
Hey guys, I say go mid, please.
Benim oyun yüksek ayarlarda mı? Niye ölmüyor bu ya? Ben hiç kill alamadım böyle. seksen beş de ölmüyor peze.
Mid again.
Ya ne var mı? Bok mu var ya? İzle hareketi, izle hareketi, bunu herkes yapmaz. İzle. Supraze'den öğrendim bunu. <laughs> Yo yalan söylüyorum. Şu an random bir tane uçuş yapacağım ama supraze çok güzel uçuyor ya. Onu örnek alın. Kimse yok. Ay S attım birine.
Back to B, back to B, guys.
Lan ne oluyor lan? Bizim adam değil miymiş o? Bizim adam değilmiş. Haritaya bakmadım işte. Benim hatam ya. Of ya. İkisini de vururdum. Yanlışlıkla C T R L'e bastım. C T R L'e basmayın. Ne olursa olsun basmayın. Ben basıp basıp duruyorum. Siz, siz basmayın. Atsana onu bana. Bro sağ ol. Thank you bro. Ana. Leyla Otokulov mu? Di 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 di. Chatim izliyor musun? İzliyor musun hareketi? Aaaa kafam! Ama izliyor musun hareketi dedim. Ben kötü bir şey yapmam bunu dediğimde. Biz galiba kaybettik eli ya.
Hey, hey.
He's going, he's going side. Galiba değil, eli kaybettik ya. Adam duydu seni. Çok iyisin dostum. Adam bence solda değil. Soldaymış. Adam bence şu an onun arkasından dolanıyor. Bence şu an B'ye gitmelisin dostum. Adam şu anda side'da. Adam şu an nerede biliyor musun? Bence götünde hiç kıpırdamadı oradan.
Good.
Aa, kalbim durdu ya. Timing'i gördün mü? Bu oyunda böyle harbi bir şey var ya. O shit şurada.
Ulti multi atıyor oğlum bu ruh hastaları. O bombayı görmediniz ha, tamam mı? Bu aralar stok video yapamıyorum, bu yüzden edit konusundan derde giriyorum. Editleri de ben yapıyorum ya. Vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Ama yapacağız bir şeyler. Siz şey yapın, video izleme, izleyin videoları. Videoyu beğenin, abone olun, tamam mı? Ben size bir şeyler, güzel şeyler çıkaracağım. Ya s**eyim gel şuraya ya. Al bakayım şunu oğlum. Clove beni bir salla, ben ne zaman bunları vursam sen beni vuruyorsun ya abi, git lan artık. Çok iyisin. Ama öldü son saniye, piklemese ölmeyecekti ya. Ölmüştü Clove ya. İşaretleyemeyiz ki bombayı. Çözmüyor, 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 çözmüyor. Çözmüyor, çözmüyor, çözmüyor. Çok uzun sürdü, çözmüyor işte ya. Of ya. Bir dakika hocam, benim aklıma bir şey geldi. Bu mal her türlü şuraya geçiyor, tamam mı? Diğeri de kapıyı kapatıyor arkasından. Sinsi sinsi buradan oynayacağım. Bizim arkamız zaten hep gap. Arkamızdan da açılabilir biri. Ben öldüm. Bu Clove yine beni vurdu beyler. Beyler ben bunları pataklarım. Tüm Türkiye karşısında şu anda götümü parmaklıyorum. Eee Çetim, siz nasılsınız? Nasıl gidiyor? Nasıl hayat? Beni soranlar olursa eğer iyi gidiyor benim. Allah razı olsun sorduğunuz için. Orada biri daha var da biri arkadan açılıyor bence. Ben seni gördüm paşam, haritadan son saniye gördüm. Haritada gözüm her zaman var. Fatih Yasin mi lan o? Asilmiş ya. Asil ya, Fatih Yasin buldum chat. Ay. Come behind. Nerede lan bu? Ya bu bana nasıl öldük ya?
Hi, you pig.
Oğlum bir şey diyeceğim. O Phoenix bana göstermeden... Allah Allah, bir dakika ya. Phoenix, ben full oraya crossluydum. Backside'da mıydı acaba o full? Armorum da yok ya. Armor da almadık. Ananın. Oğlum o bir anda öyle açılır mı? Korktum la harbiden. Sadece Clove'a ölüyor, farkında mıyız bunun? Ferrari peek yedik elemandan, ele, <laughs> elemandan XANTARES peek yedik. Ferrari peek yedik. Yedik bir şeyler ya. Paris sunucusunda oyun oynamak çok zor ya. Nereye attım ya ultiyi ben? O körü ben bile görmedim ki. O kör nerede patladı ya? İzle. Sen niye bana baktın ki am... İç bir iç bir.
Oh, oh, oh!
O adamın orada ne işi var lan? Takım bayağı cacık. Yapacak bir şey yok. Takım cacık olduğu için de şey yapamıyoruz hocam ya. Tam böyle keyif alarak oynayamıyorum maalesef. Keyif alamayınca da böyle bok gibi vuruyoruz. Bir de kaç gündür oynamıyorum da. Böyle üst üste oynamayınca.
Yani anasını s- Paris'te bir gün. Hı hı.
Yeah, I don't know.
Chat'im odak geçtim bu saatten sonra çok fazla konuşmayacağım, özür diliyorum.
It's B, can you smoke?
Yani mal olmanız lazım şurada ölmek için ya. Ne iyi de öldün öldün ya. Ya bir sik. Bana gelince one tap atıyor çocukları ya. Şey. Bu ne yaşıyor la? Bir second.
Good job.
Reyna biraz daha tutun şey yaparsa, toksiklerse. <laughs> ChatGPT yazıyor. <laughs> Bak ben tek başıma A'dayım. Bu takımda yapacak bir şey yok. Ben hani son ölümlerimin çoğunu gördünüz zaten. Büyük ihtimal koymuşumdur. Yani aga yapacak bir şey yok. Takım dişini yedik ya. Felaket. Bir de üç tane enter almışız. Ben fark etmedim de onu.
Oh, nice, nice, nice.
Ne ne ne.
Yeah, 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 bro, dog shit.
Bak shut the fuck up.
Ah, fucking Arab.
<laughs> Chat daha fazla dayanamadım ya. on kill vurduk da bunlar zaten hak etmedi. Eksi yirmi üç hak yemeği de ben de hak ettim. Okeyimdir. Şunu bir daha raporlayalım. Toksik. O. Yani yapacak bir şey yok. Ben daha fazla bu Paris'te de katlanmak istemiyorum. Normalde Paris'te oynamıyorum zaten. Şura, şuralarda oynuyorum genelde. Paris'te de ilk oyunumuzda da Gavat'ın teki geldi. Kusura bakmayın. Yani yapacak bir şey yok. Tehlikedeyiz hocam. Ben de bok gibi oynadım. Seyir zevki sıfır olan bir maç izlettim size. Özür diliyorum tekrardan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.